Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ebu'l Hasan en-Nedvi'nin El-Kıraatur Raşide adlı kitabının on yedinci metni. Fadiletü'ş şugli, çalışmanın önemi. İnne raculen minel ensari, ensarlardan bir adam, eten nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'e geldi, yes'eluhu, ondan bir şeyler istiyor. Geçimine yönelik dünyalık. Fekale, Hazreti Peygamber dedi, e, ma fi beytike şey'un, senin evinde bir şey yok mudur? E ma fi beytike şey'un, senin evinde bir şey yok mudur? Kale, adam dedi ki, bela, evet vardır. Hilsun, bir hasır var. Nelbesu ba'dahu, bir kısmını giyiyoruz, örtüyoruz kendimize. Ve nebsutu, seriyoruz, ba'dahu, bir kısmını, bir kısmını da seriyoruz. Ve ka'bun, ve bir kap vardır. Neşrebu, içiyoruz, fihi, onda, minel ma'i, su. Ondan su içiyoruz. Şimdi okuduğumuz bu iki satırı dilsel açıdan biraz tahlil edersek, birinci satırımız, cümlemiz inne ile başlıyor. Harf-i müşebbehe bil fiil. Fiile benzeyen harf olan inne. İnne nahivde ismini nasb, haberini raf eder. Yani tens, tensubul isme ve terfa'ul habera. O halde burada innenin ismi raculen kelimesidir, mensuptur. Nasb alameti el fethatu zahira. Eten nebiyye fiil cümlesi, bu fiil cümlesi de eten nebiyye, ete fiil, fail mustetir huve, racule raci, en nebiyye de mef'ulun bihidir etanın. Ve bu fiil cümlesi de cümle olarak, fiil cümlesi olarak innenin haberidir. Eta mazi fiil, eta ye'ti, fe'ale yef'ilu kalıbında. Fekale ema fi beytike şey'un. Ema fi beytike şey'un. E istifham edatıdır. Ma olumsuzluk edatıdır. Fi beytike, fi harfi cer, beyti mecrur, ke muzafun ileyhi, car mecrur haberdir. Şey'un mubtedadır. Burada haber mubtedadan önce gelmiştir. Aslında burada ma bima'na leysedir ama E, sıralama bozulduğu için haber isimden önce geldiği için maya artık amel vermiyoruz. Şey'una mubteda, fi beytike'ye de haber diyoruz. İkinci satırımız yine bir fiil ile başlıyor. Kale. Ha bir önceki cümleyi bir de şuradan alalım. Kale mazi fiildi. Fail mustetir. Huve. Evet. Hazreti Peygamber'e racidir. En-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Ema fi beytike şey'un bir isim cümlesi kurmuştuk. Bu isim cümlesi de kalenin mef'uludur. Hazreti Peygamber dedi. Ne dedi? Ema fi beytike şey'un. Kale adam dedi ki bela hilsun nelbesu ba'dahum. Evet. Bela. Kale yine mazi fiil, fail mustetir huve racule aittir. Ve iki noktadan sonra bela hilsun nelbesu ba'dahu ve nebsutu ba'dahu ve ka'bun neşrebu fihi minel ma'i komple kalenin mef'ulüdür. Ama tabi burada cümleler vardır kendi içerisinde e, tahlil edilmesi gereken. Bela cevap edatıdır. E, Ema fi beytike hilsun, bu bir soruya cevaptır. Soruya cevap olduğu halde, o halde soruya cevap ise biz ne diyoruz burada? E, hatırlarsanız isim cümlesinde bazen mubteda bazen haber düşebiliyordu, hasfedilebiliyordu. Burada sorumuz neye yöneliktir? Mubtedaya yöneliktir. O halde burada haberimiz düşmüş. Yani fi beyti hilsun. Burada hilsun mubteda, haber mahzuf, fi beyti kelimesidir. Nelbesu ba'dahu, bu da nelbesu lebise yelbesu muzari fiildir. Fail mustetir nahnudur. Ba'da mef'ulun bihidir. Hu muzafun ileyhidir. Nelbesu ba'dahu cümlesi de bir bütün olarak hilsuna ne olur? Sıfat olur. Tabi sıfat konusunu henüz okumadık. Ve nebsutu ba'dahu ve atıf edatıdır. Nebsutu ba'dahu cümlesi de nelbesu ba'dahu cümlesine bağlanıyor. Atıftır. O da aynısı. Nebsutu fiil fail mustetir nahnu biz besate e, yebsutu nebsutu ba'dahu bu da mef'ulun bihidir. Ve ka'bun bu da hilsuna atıftır. Hilsun ve ka'bun. Ka'bun da mubtedadır, haberi mahzuftur. Fi beyti ka'bun. Yani evimde vardır bir kap. Neşrebu yine fiil fail mustetir. Nahnu fihi car mecrur neşrebuya müteallık. Minel ma'i yani neşrebu fihil ma'e. Bu da minel ma'i de yine car mecrur neşrebuya müteallık. Aynı zamanda mef'ulun bihi gayri serih diyoruz.
Kale Hazreti Peygamber dedi ki i'ti getir ni bana bihima o ikisini, yani o hils dediğimiz hasır ile kab, kab dediğimiz kabı bana getir dedi. Fe'ehezehuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Peygamber o ikisini eline, biyedihi eline aldı. Fe'ehaze aldı huma o ikisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi eline ve kâle dedi ki men kim yeşteri satın alır hazeyni bu ikisini. Adam o ikisini getirince Hazreti Peygamber eline alıyor. Bu ikisini kim satın alır? Kâle dedi raculun bir adam ena ben ahizuhuma alırım onları bir dirhemin bir dirheme. Kale Hazreti Peygamber yine dedi men kim yezidu artırır ala dirhemin bir dirhem üzerinde. Yani kim bir dirhemden daha fazla alır, fiyatı kim artırır? Men yezidu ala dirhemin tekrarlıyor. Kim bir dirhem üzerine artırır? Kale raculun bir adam dedi ki ene ben ahuzuhuma alırım onları bir dirhemeyni iki dirheme alırım dedi. Fe'a'ta verdi huma o ikisini İyyahu o adama. Fe'ata verdi Hazreti Peygamber fail mustetir huve huma o ikisini yani hils hasır ve o kabı iyyahu o adama ve ehaze aldı ed dirhemeyni iki dirhemi fe'ata ve verdi Hazreti Peygamber huma o iki dirhemi el ensariye. Evet o ensariye verdi ve kâle dedi. İşteri satın al bi ehadihima bir tanesiyle yani bir dirhem ile taamen yemek satın al yiyecek. Fembidhu götür o yiyeceği ver ila ehlike ailene. Veşteri satın al bil aheri diğeri ile kadumen bir keser veya balta. Fe'ti getir ni bana bihi o kadumu yani o baltayı bana getir. Şimdi tekrar dönecek olursak burada yine cümle tahlili kale fiili mazi fiildir. Kale yekulu. Evet fail mustetir huve yine Hazreti Peygamber'e gider. İ'ti emir fiili. Eta ye'ti i'ti. Emir fiilidir. Fail mustetir ente. Ni nuni ukaya mef'ul bi harfi cer hima mecrur car mecrur. İ'tiye muteallık aynı zamanda mef'ul bi gayri sarih deriz. Fe ehaze fe ve ehaze aldı. Ehaze fiil mazi fail mustetir şey, afven ehaze fiil huma fail Resulul huma mef'ulun bihi Resulullahi faildir.
Evet. Burada mef'ul failden önce gelmiş. Çünkü zamir, bitişik zamir olduğu için. Resulullah faildir. Merfun bi dammeti zahira. Biyedihi bi harfi cer yedi mecrur. Hi de muzafun ileyhi. Biyedi car mecrur. Ehazeye muteallık diyoruz. Ve ve kâle fi'le mazi failine mustetir huve Resulullah'a raci aittir. Men yeşteri hâzeyni. Men istifham edatıdır. Aynı zamanda mahallen merfu mubtedadır. Kim satın alır? Yeşteri fiil fail mustetir huve mene ait. Hâzeyni ismu işarettir. Mef'ulun bihidir. Nesb haleti ya iledir. Ve yeşteri hâzeyni cümlesi mene haberdir. Mahallen merfu. Men yeşteri hâzeyni cümlesi de kâlenin mef'ulun bihisidir. Kâle yine fil raculun fail merfun bid-dammeti zahira. Ene mubteda. Ahuzu. Evet, ahuzu mazi fiildir. E'huzu. Afven. Ahuzu muzari fiil. Ehaze ye'huzu e'huzudur aslında. İki hemze yan yana gelince ikinci hemzeyi elife dönüştürüyoruz. Ahuzu evet, muzari fiil, fail müstetir yine enedir. Huma mef'ulun bihi bidirhemi bidirhemin car mecrur ahuzuya muteallık. Ahuzuhuma bidirhemin cümlesi eneye haber oluyor. Ene mubteda isim cümlesi olur. Ve ene ahuzuhuma bidirhemin cümlesi e, kâlenin mef'ulun bihisidir cümle olarak. Yine kâle fiil yekulu muzari olur. Kul emri. Fail mustetir huve Resulullah'a aittir. Men yine mubteda yezidu fiil zade yezidu ba'a yebi'u gibi. E, fail mustetir huve mene aittir. Ala harfi cer dirhemin mecrur car mecrur yeziduya muteallık yezidu ala dirhemin cümlesi mene haber oluyor mahallen merfu. Men yezidu ala dirhemin cümlesi de kâlenin mef'ulun bihisi olur. Men yezidu ala dirhemin cümle tekrarıdır. Aynı şekilde mubteda haber olarak birinci cümleyi pekiştirme amaçlıdır. Kâle raculun yine fiil raculun fail mahal lafzın merfu bid-dammeti zahira ene mubteda ahudu yine fi'le muzari fail mustetir ene huma mef'ulun bihi bidirhemeyni care mecrur ahuduhuma ya muteallik ahuzuya cümle mahallen merfu eneye haberdir. Ve ene ahuzuma bir dirhemin cümlesi de kâlenin mef'ulun bihisidir. Yine bir dirhemeyni tesni olduğu için cer alameti ya'dır. Bir harfi cer. Fe ve e'ta fiildir. Mazi fiildir. Fail mustetir huvedir. Resulullah'a aittir. Huma mef'ulun bihi birinci mef'ul. İyyahu ikinci mef'ul. Fe'ata verdi. Huma o ikisini iyyahu adama. Hazreti Peygamber.
Ve ve ehaze yine fiil, fail mustetir huve yine Resul'a aittir. Ed-dirhemeyni mef'ulun bihidir ehazenin, mensuptur nesb alameti ya. Fe'e'ta yine e'ta fiil, fail mustetir huve Resul'a aittir. Huma mef'ulun bihi. Birinci mef'ul el ensari, ikinci mef'ul. Burada e'ta fiili iki mef'ul alıyor. Ve kâle ve dedi, işteri satın al. Yine Hazreti Peygamber dedi. Fail mustetir huvedir. İşteri, iştara, yeşteri, işteri emir fiilidir. Burada lamul fiil düşmüş cezm alameti. Hasful lam, hasfu harfil ahirdir. Fail mustetir ente sen. Bir harfi cer ahadi mecrur, car mecrur işteriye muteallık. Hima da muzafun ileyhidir ahadiye. Taamen işterinin mef'ulun bihisidir. Satın al ney? Taamen. Fenbiz, nebeze yenbizu, inbiz. Emir fiilidir. Yine fail mustetir ente hu mef'ulun bihi. Enbizhu, inbizhu. İle harfi cer ehli mecrur, car mecrur inbize mutallık ke muzafun ileyhi. Yine işteri fi'le emirdir. Bil ahiri ente fail mustetir. Bil ahiri car mecrur işteriye mutallık. Kadumen mef'ulun bihi işteri. İ'ti yine emir fiil. Eta ye'ti. Burada yine lamul fiil düşmüş. İ'tinidir aslında. Olması gereken lamul fiil düşmüş. Emir. Hani fiil muzari meczum gibi olduğu için ya sondaki hareke düşer, ya nun düşer, ya lamul fiil. Nun-i vikaye ya mef'ul bihi car mecrur i'tiye mutallıktır. Fe ve eta hu. Eta fiil, hu mef'ul, fail mustetir huvedir. Adama racidir. Hu mef'ulun bihidir. Bihi car mecrur etaya mutallık. Fe etahu getirdi. Hu Hazreti Peygamber'e bihi, evet o e, neyi? Diğer e, e, şey kadumu. Evet, işteri satın al bil ahiri diğer dirhem ile kadumen bir keser veya bir balta fe, bana getir. Fe eta getirdi. Evet. E, o adam hu Hazreti Peygamber'e bihi o kadumu feşedde. Evet taktı fihi ona o baltaya Resulullah Hazreti Peygamber uden bir sap biyedihi elleriyle bir sap taktı. Thümme sonra kâle dedi Hazreti Peygamber lehu adama izheb git fehtabit odun topla ve bi' ve sat ve la arayenneke seni görmeyeceğim. Hazreti Peygamber adama diyor seni görmeyeceğim hamsete aşere yevmen on beş gün seni ortalıkta görmeyeceğim buralarda.
Fezehebe adam gitti. Fezehebe gitti er-raculu adam yahtabitu odun topluyor ve yebi'u ve satıyor. Fecae geldi ve kad asabe kazanmış, elde etmiş aşarate derahime. on dirhem kazanmış o on beş gün zarfında. Feştara satın aldı bi ba'diha o paranın bir kısmıyla thevben elbise ve bi ba'diha ve bir kısmıyla da taamen yiyecek aldı. Fekale ve dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hâze bu hayrun daha hayırlıdır leke senin için min en teci'e gelmesinden, neyin gelmesinden el meseletu istemenin yani dilenmenin nukteten bir nokta olarak fi vechike yüzünde yevmel kıyameti kıyamet gününde. Yani senin bu odunu toplayıp para kazanman, ailene harcaman daha hayırlıdır. Kıyamet gününde bu dilenciliğin senin yüzünde bir nokta olarak belirip gelmesinden. Tekrardan gözden geçirirsek yine e, fe'eta eta geldi. Fail mustetir huve adama aittir. Hu mef'ulun bihidir. Bir harfi cer, hi mecrur, cari mecrur. Etaya mutalak. Eta ye'ti nakıs fiil. Şedde mazi fiildir. Fihi car mecrur şedde mutalak. Resulullah faildir. Şedde taktı Resulullah. Uden mef'ulun bihidir. Bir sap. Biyedihi elli ile. Kendi eliyle. Bir harfi cer yedi mecrur car mecrur. Şeddeye mutalak. Thümme kâle, kâle mazi fiil, fail mustetir huvedir yine Resulullah'a aittir. Lehu car mecrur kâleye muteallik o adama dedi. İzheb emir fiili git. Ente mustetir. Ente fail mustetir. Fehtabit fehtetib afven fehtetib. Evet fehtetib. Ee, yine emir fiilidir. İhtetabe, ifteale, yefteilu, ihte, ihtetib. Fail mustetir ente. Ve bi' ba'a yebi'u bi'. Yine emir fiili ve sat. Fail mustetir yine ente. Ve la erayenneke. Evet. Hamsete aşara yevmen. Seni on beş gün boyunca görmeyeyim. Evet. La erayenneke, era, ra'a, yara, era. Yine muzari fiil, fail mustetir ene.
Ke mef'ulun bihi hamsete aşere yevmen. Şimdi burada hamsete aşere sayıdır. Yevmen temyizi zarf olarak gelmiş. Temyizi zarf olarak geldiği için burada hamsete aşereyi biz mef'ulun fihi yapıyoruz. Yani zarfın yerine geçip mef'ul fihi olan kelimelerdendir. Fezehebe mazi fiil, er-raculu faildir, merfu'un bi dammeti zahira, yahtatibu muzari fiil, ihtatabe yahtatibu, ifteale yeftailu, fail mustetir huve racula aittir. Ve yebi'u ve yine bağlaç harfidir. Yebi'u muzari fiil, fail mustetir huvedir. O adam. E, fecae cae fiil yine mazi fiildir. Cae yeci'u fail mustetir huvedir. Ve kad asabe asabe yusibu. Asabe ef'ale kalıbında aynı fiili illetli olan bir fiildir. Fail mustetir huvedir. Aşarete mef'ulun bihidir. Derahime de aşeretinin temyizidir. O aşeretedeki kapalılığı on tane elde etmişti. Ney? Derahime dirhem. Feştera iştera yine mazi fiil. Fail mustetir huve racula aittir. Bi ba'diha bi harfi cer ba'di mecrur car mecrur işteraya muteallık ha muzafun ileyhi. Thevben işteranın mef'ul bihisidir. Neyi satın aldı? Thevben elbise ve bağlaçtır. Bi harfi cer ba'di mecrur car mecrur yine işteraya muteallık ha muzafun ileyhidir. Taamen de yine işteranın mef'ulun bihisidir. Fekale mazi fiil yekale yekulu Resulullah faildir. Merhum bi dammeti zahira. <clears throat> Hâza mubteda hayrun haberdir. Haza mubteda olduğu için mahallen merfu mebnidir. Mebni olduğu için mahallen merfu hayrun haberdir. Leke car mecrur hayruna muteallik. Min harfi cerdir. En nasb edatıdır. Teci'e mazi fi, şey muzari fiil fail fail, fail meseletu failidir. Nukteten bir nokta olarak <coughs> haldir. Fi vechike car mecrur nuktetenin sıfatıdır. Yevmel kıyameti de zarftır. Teci'enin mef'ulun fihisidir. Min en teci'el mes'eletu nukteten fi vechike yevmel kıyameti mastar-ı muevveldir. En nasb eden edattır. Mastar-ı muevvel yapıyor kendinden sonraki cümleyi. Mastar-ı muevvel olduğu için min harfi cer onun başına gelebilmiş ve min en teci'e car mecrur da hayruna muteallıktır. Ve burada haza hayrun leke min en teci'el mes'eletu nukteten fi vechike yevmel kıyameti cümlesi de bir bütün olarak kalenin mef'ulun bihisidir.